Yaklaş böyle diğer gözünü de kapat. Şöyle şuradan kirpiklerini teker teker kaldırırsın, kıvırırsın. Gelin hanım merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisindir çünkü o kadar güzel görünüyorsun ki anlatamam. Yüzüne ne kullandın? Benim verdiğim maskeyi mi? Belli oluyor, gerçekten çok güzel görünüyor yüzün. Işıl ışıl. Makyajın için hazır mısın? Ben de hazırım. Hatta düğünden sonra bir süre daha kalmak için ben de hazırlandım. Nasıl olmuş? Beğenmene çok sevindim. Şimdi makyaj aynı beraber provada yaptığımız gibi kahverengi tonlarında ışıltılı, uzun süre kalıcı ve muazzam bir güzellikte olacak. Allığı hafif tutacağız. Bronzer hafif tutacağız. Soft glam dediğimiz o makyajı yapacağız beraber. Hazır mısın? Tamamdır, ben de hazırım o halde. Başlayalım. Şimdi makyaj malzemelerimi kenara koydum. Şimdi teker teker kullandığım her şeyi sana göstereceğim. Ancak öncesinde temiz cildine Beauty of Joseon markasının hafiften böyle cildi yağlandırmadan güzelce nemlendiren o kremini uygulayacağım. Şu şekilde. Bu bir Kore markası. Ah, gücüm yetmedi. Evet, şöyle birazcık elime alıyorum. Büyük gün için hazır mısın? Heyecan yapmana gerek yok diyeceğim ama inan bana ben senden daha çok heyecanlıyım. O kadar güzel olacaksın ki. Şu an insanların sana edeceği iltifatlardan nasibimi alacağım için seninle şimdiden gurur duyuyorum. Birazcık da alnına sürelim şöyle. Hmm, biraz burnunun kenarına süreceğim hayatım, çok pardon. Şöyle burun. Evet. Burnunun kemik kısmına sürelim. Alın kısmına. Çenenin altına süreceğim. Birazcık çenenin altında da olmalı. Tamam.
Bu şekilde çok güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi eğer düğün sabah saatlerinde olsaydı sana Shiseido markasının geçen gün senin üzerinde kullandığım elli faktörlük güneş kremini kullanacaktım bu. Şu ürün ter ve suya karşı dayanıklı. Hatta ter ve su değdiği zaman ürünün koruma kalitesi çok daha fazla artıyor. Yani ter ve su bu ürünün korumasını arttırıyor diyebiliriz. Bunu kullanacaktım senin üzerinde ama madem ki düğün akşam, güneş kremine bir günlük gerek yok diyebiliriz. Ama onun yerine sen de senin cildinle çok iyi bütünleşeceğine inandığım cildin karma biliyorsun. Senin bölge bölge kurulukların var. Çok problematik bir cildin olmadı hiçbir zaman. Hatta şöyle bakayım. Hı hı. Evet şöyle. Şu alın kısmın bir tık daha yağlı ama burun kenarı kısmı bir tık daha kuru olduğu için. Evet. Şöyle dokunduğum zaman hissedebiliyorum aşkım. Sen de şu an elimde en iyi bütünleşecek iki ürün var. Biri M A C'in fondöteni ki onun geçen gün denediğimiz zaman sende çok kalıcı olmadığını gördük. O yüzden bugün L'Oreal'in True Match Plumping Tinted Serumunu kullanacağız sende. Evet, bundan birazcık önce elime alacağım. Bunu uygularken Sephora'nın sıfır altı fırçasıyla uygulayacağım. Çok azıcık elime alacağım ve fırçayla beraber ürünü ısıtacağım. Getir bakalım şimdi yüzünü. Önce ürünü yüzüne koyuyorum. Ardından pıt pıt hareketlerle dağıtacağım. Alnına da biraz alayım. Evet hayatım. Şuraya da. Şimdi dağıtmaya başlayalım.
Bir yandan ışığı engelliyorum ki hangi ışıkta nasıl göründüğünü görebileyim. Evet, güzel görünüyor. Hı hı. Rahat ol. Cildinin parlayan noktalarına ben şimdi gerekli müdahaleyi yapacağım, olur mu? Sen bana bırak. Biliyorum birazcık şey oluyor. Şu an yağlı gözüküyor ama. Hatta şöyle yapabilir miyiz? Ben senin saçını bir geriye alacağım. Sana zahmet düş bir saniye hayatım. Şu klipslerle. Siyah mı istersin yoksa leopar mı? Şöyle leopar klipsle saçlarını bir klipsleyelim senin. Gel bakalım bu tarafa. Hı hı. Ay aslında böyle de çok şeker oldun. Gel gel, diğer tarafı da yapacağım, gel. Şöyle saçını ayıralım üstten. Hı hı. Çok şeker oldun. Üzerine dua takalım, çık istersen. Bence sana oldun, ne dersin? Şaka yapıyorum, sıkıntı değil. Şimdi göz makyajını geçen gün benden toprak tonlarında ve ışıltılı istediğin için önce sana çok güzel bir far paleti buldum. Bu da Huda Beauty markasına ait. Ki bu marka Türkiye'den çekilecek, daha doğrusu Sephora'dan çekilecek. O yüzden artık sadece çok sevdiğim arkadaşlarıma ve gelinlerime kullanacağım bunu. Şu gördüğün marka. Bunun Pretty Grunge isimli far paletini kullanacağım senin üstünde aşkım, şöyle. Hı. Hı hı. Şimdi buna başlamadan önce aslında MAC'in şu gördüğün küçük potuyla senin göz kapağını eşitleyecektim. Aynı renk olarak başlayacaktık. Lakin bu far paletindeki Heroin renginden birazcık alıyorum. Evet. Şimdi kapat gözlerini lütfen. Kapat hayatım gözlerini.
Hı hı. İstediğin ışıltıyı en son ekleyeceğim. Sen bana bırak. Onun için çok güzel bir far paleti getirdim ben. Ne istediğini çok iyi biliyorum ve istediğini alacaksın. Hiç pişman olmayacaksın. <laughs> Ardından Liberty rengini alıyorum. Aynı fırçayla güzelce dağılması için tam katlanma bölgenden geçiyorum. Pembe bir base coat elde etmiş oluyoruz. Pembe ve çok masum. Hı hı. Ardından fırçamızı değiştiriyoruz. Gördüğün gibi şu şekilde hafiften açılı bir fırçaya geçiyorum. Ve aynı far paletinden Rise Up rengini alıyorum. Kahverengi birazcık iddialı olacağı için fazlasını atıyorum çünkü sen çok ağır bir makyaj istemiyordun. Evet. Hı hı. Diğer tarafa da göz kapaklarını bununla geçiyorum. Yalnız az önce katlanma kısmına sürdüğümüz pembe yerleri değdirmiyorum. O bunun geçiş kısmı olacak. Asıl rengimiz bu olacak çünkü. Hı hı. Şimdi bir tane çok güzel görünüyor. Şöyle yapalım. Gel. Buradan Stand Up rengini alıyorum. Şimdi bu rengin güzelliğine gözlerini açabiliriz. Bu rengin güzelliğine dikkatini çekmek istiyorum. Bak bakalım. İstediğin gibi mi? Çok güzel değil mi? Bunu parmağımla uygulayacağım. O yüzden gözlerini tekrardan kapat lütfen. Gel bana yaklaş. Hatta biraz daha alayım. <laughs> Yaklaş bana. Yaklaş bana. Yaklaş bana. Yaklaş bana. Diğer gözünü de kapat. Güzel.
Şöyle göz kapaklarını ışıltılı kahverengi farımızdan geçelim yavaş yavaş. Ay o kadar güzel görünüyorsun ki anlatamam. En son aynayı tuttuğum zaman çığlık atacaksın ama tabii ki mutluluktan. Son olarak Tom Ford markasının, bu Türkiye'de bulması biraz zor bir marka, Duty Free'lerden bulabilirsiniz. Bulabilirsin. <laughs> Gördüğün şuradaki ışıltılı rengi alacağım. Sen bunu çok seveceksin. Çok seveceksin. Neyi kastettiğimi şimdi anlayacaksın. Bak bakalım. Nasıl? İstediğin gibi mi? Bence tam istediğin gibi. Gel kapat gözlerini tekrardan. Son ışıltımız bu olacak. Gözlerini tekrardan kapat. Gözlerini açtığın zaman çok güzel bir makyajın olmuş olacak. Tıpkı senin gibi. Umarım bundan sonraki evlilik hayatında çok güzel olur. Bugünün sonunda sana mutluluk, huzur, bereket, sağlık ve şifa getirir. Çok güzel oldu hayatım. Gerçekten şu an bayıldım. Bayıldım. Hmm. Göz kalemi kısmına atlıyoruz. Takma kirpik kullanmayacağım senin üstünde. Fakat bunun yerine takma kirpik etkisi veren Tarte'ın Tartelette Tubing maskarasını kullanacağım. Bu kahverengi maskara, açık kahve, çok güzel bir maskaradır. Gerçekten bayılacaksın. Şimdi son bir kez gözlerini kapat hayatım. Senden ricam son bir kez gözlerini kapat. Son bir kez şöyle gözlerini kapat. Şöyle yapalım. Bunu bu tarafa çekeceğim. Son bir kez, son bir kez, son bir kez gözlerini kapat aşkım. Şöyle şuradan kirpiklerini teker teker kaldırırsın, kıvırırsın. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Şu tarafa da yapalım şimdi. Teker teker olacak. Kıvıracak, kaldıracak. Volüm de veriyor. Volüm veriyor. Kirpikleri olacak. Tamam.
Yüzüm birazcık makyaj emdikten sonra sabitleyeceğim. Bu süre içerisinde bir şeyler içebilirsin. Geri döndüğün zaman rujuna başlayacağız, olur mu? Tamam, sen birazcık otur, dinlen, yüzün makyajı emsin. En son sabitleme kısmına geçeceğiz. Ben de yan tarafta diğer eşyalarımı toplayıp geleyim, olur mu? Rahatlamana bak, ben buradayım. Hadi birkaç dakikaya görüşürüz.